Aylanın renkli dünyası. Bir zamanlar, küçük ve sevimli bir kız çocuğu olan Ayla, rengarenk bir kasabada yaşıyordu. Ayla'nın en büyük hayali, dünyayı daha güzel ve renkli hale getirmekti. Her sabah uyanır uyanmaz, odasındaki boyalarla yeni resimler yapar ve hayal gücünün sınırlarını zorlayarak en güzel şeyleri yaratmaya çalışırdı. Bir gün, Ayla kapısının önündeki bahçede oyun oynarken, bir kelebek dikkatini çekti. Kelebek, mavi ve yeşil renkleriyle parlıyordu. Ayla, kelebeği takip etmeye karar verdi. Kelebek, onu güzel bir çiçek bahçesine götürdü. Bahçede, yalnızca hayal gücünün yarattığı birbirinden güzel çiçekler vardı. Ayla, çiçeklerin güzelliğine hayran kaldı. Bunu gördükten sonra, kelebek ona şöyle söyledi: "Eğer bana yardım edersen, bu çiçekleri daha da parlak hale getirebilirim." Ayla hemen kabul etti. Kelebek, Ayla'ya çiçeklerin özel bir suya ihtiyaç duyduğunu söyledi. Fakat bu su, sadece kasabanın en yüksek tepesindeki gölden geliyordu. Ayla, cesaretini topladı ve yola çıktı. Yolda birçok engelle karşılaştı ama hiç pes etmedi. Arkadaşları ona yardım etmeye geldi ve birlikte eğlenceli bir yolculuk yaptılar. Sonunda Ayla, gölün kenarına ulaştı. Göldeki su o kadar berraktı ki, gökyüzünün mavi rengini yansıtıyordu. Ayla bir kavanoz alarak suyu doldurdu ve heyecanla bahçeye geri döndü. O gün, Ayla ve arkadaşları çiçekleri suladılar. Hızla büyüyen çiçekler, tüm rengarenk tonlara büründü. Bahçe, kasabanın en güzel yeri haline geldi. İnsanlar, Ayla'nın çiçeklerini görmek için oraya akın ettiler. Kelebek, Ayla ve arkadaşlarına teşekkür etti. "Sizlerin yardımıyla çiçeklerim yeniden canlandı. Unutmayın, birlikte çalıştığınızda bir şeyleri daha güzel hale getirebilirsiniz," dedi. Ayla, o günden sonra sadece kendi hayalini gerçekleştirmekle kalmadı. Aynı zamanda başkalarıyla birlikte çalışmanın ve paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu da öğrendi. Ve böylece Ayla, rengarenk hayalleriyle dolu mutlu bir hayat sürdü. Her yeni günde, yeni maceralara atılmayı ve dünyayı daha güzel bir yer haline getirmeyi hayal etti. Umarım bu hikaye hoşuna gitmiştir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer keyif aldıysanız, beğenmeyi ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.